Türkiye ve Dünyadan Net Haberler kanalı Basıntürk T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün halkımızın kısa çalışma ödeneklerinin sona ermesi hakkında fikirlerini alacağız. Salgınla mücadele tedbirleri kapsamında etkin kullanılan kısa çalışma ödeneği her ay başında ödenek almaya hak kazananların hesabına yatıyordu. Bu süreçte işçilere ve işverenlere büyük destek sağlayan kısa çalışma ödenekleri Cumhurbaşkanı Erdoğan kararıyla mart sonu itibarıyla sona erdi. Peki halkımız bu konuda neler düşünüyor? Gelin hep birlikte halkın sesine kulak verelim. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kısa çalışma ödeneğinden faydalandınız mı?
Evet.
Ee, geçen seneden beri, yani Mart'tan beri faydalandınız.
Evet.
Ee, kısa çalışma ödeneği Mart sonuyla sona erdi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Daha çok uzamalı mıydı?
O, bence uzamamalı zaten. Zaten yerlerini açmalar, iş yerlerinin açılması lazım yani. Uza- uzatıp ne yapacaksın? Bin lira, bin beş yüz lira para değil yani. Bir hafta, iki, bir milletin iki hafta sigara parasıdır.
Siz şurada şu an patron musunuz?
Yok, çalışalım ben.
Çalışanı. E, peki e, patronlar bu konuda işçilerini işten çıkarmayı düşünebilir mi? Kısa çalışma ödenekleri sona erdiğinden dolayı.
Ya aslında zaten kısa çalışma ödeneği şeyler için, patronlar için yapılmış. Yani yapılan bir şey. Yani garibanlık çalışanlar için hiçbir şey kapsamıyor. Hani işten çıkarmanın önünü açmışlar yani sadece bu yani. Bahaneler kısa çalışma ödeneği diye oldu bitti yani.
Peki ülkemizde üç virgül yedi milyon çalışana otuz milyar T L kısa çalışma ödeneği ödendi. Oysa beş milyon Suriyeliye yaklaşık elli milyar dolar kaynak tüketildi. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Ya ben normalde ırkçı birisi değilim de ama boş yani, ne diyeyim, en, en güzelini Avrupa yapıyor yani. Ben olsam Avrupa Avrupa en iyisini yapıyor. Ben de olsam kendi ülkem vatandaşını düşünüyorum. Yani bizim de misafirlerimiz var, gurbetçi falan. Yani onlardan duyuyoruz yani. Adamlar mesela gurbetçi gidiyor Almanya'da dünya kadar mağaza açmış şey. Biz kendi ülkemize mağaza açamıyoruz. Adamlar en kolay mağaza açıyorlar. Ben anlamıyorum. İşte o yüzden yorum yapmak istemiyorum. Bir an önce yani kendim zaten yurt, yurt dışına açacağım.
Peki.
Yani hayallerim var. Bir an önce bir ülkeden gidip yurt dışına gideceğim ben de.
Yurt dışında rahat çalışabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Da, emin ol daha, daha düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Merhabalar, kısa çalışma ödeneğinden faydalandınız mı?
Yok, faydalanmadım.
E, sona erecek. Bu konuda ne düşünüyorsunuz Mart sonu itibarıyla?
Biraz daha üç ay falan daha devam etse iyi olurdu yani.
İşsizlikler artacak mı? İşten çıkarmalar.
Olabilir. O- Olur yani.
Peki işveren başka tercihlerde bulunabilir mi? Mesela ücretli izinler gibi.
Yapabilir. Her şey olabilir yani. Evet.
Ülkemizde üç virgül yedi milyon çalışan otuz milyar T L kısa çalışma ödeneği ödendi. Oysa beş milyon Suriyeliye yaklaşık elli milyar dolar kaynak tüketildi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani Suriyeliler için Avrupa'dan da kaynaklar alınıyor. Değil mi? Onla, onların da yardımları var.
Evet.
E, fakat tabii önce kendi ülkemizin vatandaşına verilmesi gerekiyor. Ama bu mülteci sorunu da dünyanın her yerinde var. Güney Amerika'dan, Meksika üzerinden Amerika'ya gelen, girenler var. Afrika üzerinden Avrupa'ya girmeye çalışan mülteciler var. Mülteciler bütün ülkeler arasında eşit şekilde dağıtılmalı ama Güney Avrupa ülkeleri, İtalya, İspanya Da kalıyorlar. Kuzeye geç, batıya geçmeye mesela Çek Cumhuriyeti, Macaristan, Polonya bunları istemiyor. Onların arasında da problem var. E, bizde kaldılar, Avrupa'ya gidemediler. O da problem. Bizim sınırımız var Suriye'ye. Kolaylıkla girebiliyorlar. Ama tabii kendi vatandaşının da e, Türkiye düşünmesi gerekiyor. Öncelikli olarak daha sonra mültecilere de yardım edebilir.
Peki, teşekkür ediyorum. Kısa çalışma ödeneğinden faydalandınız mı?
Ee, hayır, faydalanmadım. Çünkü e, üniversiteyi kazanamadım. Üniversiteyi kazanamamın sebeplerinden dolayı da üniversiteyi kazanamadığım için e, işe girecektim. Fakat işe giremedim. Müzisyenim. Sadece müzisyenlere e, her ay bin T L bir destek başvurusu olacak dediler. O programa başvurdum. E, fakat ödemeler verildiği tarihte yapılmadı hiçbir şekilde. E, Turizm Bakanlığı sözünde durmadı. Bundan dolayı da mağdur olduk. Sadece ben değil. E, Türkiye'de yaklaşık bu e, projeden yararlanan otuz beş kırk bin tane müzisyen vardı. E, bu müzisyenlerin çoğunu Twitter'da her gün gündemde görüyorum ben açıkçası. Her gün çoğu müzisyen arkadaşımızı kaybediyoruz. E, pandemiden dolayı bir yıldır, bir buçuk yıldır mekanlar kapalı, konserler olmuyor. Benim anlamadığım şey, AK Parti miting yapıyor, kongreler düzenleniyor, binlerce insan katılıyor ama neden konser olacağı zaman hiç kimse konserlere katılamıyor? Pandemi önlemi diyorlar, bunu anlamıyorum. Bu yüzden açıkçası AK Parti'ye bayağı kızgınım. Hem verdikleri sözü tutmuyorlar hem de açıkçası bizler sanatçılar olarak ülkeyi kalkındırma peşindeyiz. Kültür olarak e, bir şeyler katma peşindeyiz fakat bize hiçbir şey katılmıyor. Ben bu durumdan dolayı da üzgünüm. Yani zaten sigortalı olarak çalışmıyordum. Freelance, nerede çıkacağımız belli olmuyordu. Günlük çalışan insanlarız müzisyenler olarak. E, sigortamız yok, bir şeyimiz yok. O yüzden hiçbir şeyden maalesef yararlanamadım ki bu bahsettiğim bin T L yardım projesinden de yararlanamadım. Çünkü verdikleri tarihlerde yatırım yapmadılar hesaplarımıza. O yüzden hem faturalarımız hem kiralarımız birikti. Ya bu sebepten dolayı mağduruz açıkçası.
Peki destek için başka yollara başvurdunuz mu? Denediniz mi?
E, destek için bir kere pandeminin başında bir e, P T T'ye başvuru sağlamıştık E-Devlet üzerinden bin T L yardımı. Onda da I B A N'ınıza yatırıldı dediler fakat I B A N'ımıza hiçbir şey yatırılmadı. Yaklaşık iki ay falan onun peşinden koştuk herhalde. Yani parayı da alamadık. Öyle sadece yattı dediler. E F T yapmışlar fakat bizim haberimiz yok. Banka dekontlarını gösterdik. Hesap geçmişimizi aldık. Sunduk önlerine fakat yani yok, hiç kimse bize bir dönüş sağlamadı.
Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Merhaba, kısa çalışma ödeneğinden faydalandınız mı?
Yok.
E, kısa çalışma ödeneği Mart sonunda sona erecek. Bu konuda düşün, ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Bilmiyorum yani, ne bileyim.
Gündemi takip etmiyor musunuz ya?
Hayır.
Peki o zaman.
Alakamız yok.
Ya.
Eyvallah.
Sağ olun. Siz kısa çalışma ödeneğinden faydalandınız mı?
Eee, çalışmadığım zamanlarda faydalandım.
E, peki kısa çalışma ödeneği Mart sonu itibariyle sona erdi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ee, yani şöyle söyleyeyim, Ramazan ayında kısıtlamalardan dolayı e, özellikle restoran sektörlerinde gel alda yasağın olacağı söylendi. Ee, biz tabii kuru yemiş sektöründeyiz. Bizi şu anlık gel alda bir problem yok ama garson arkadaşlarımız, komşularımız var. E, bunlarda problem olacağını düşünüyoruz yani. E,
Peki ödenekler devam ettirilmeli mi?
bence yani çalışmayan insanlar için devam ettirilmeli yani. Bu insanlar geçimini bir yerden sağlayacak sonuçunda.
Peki işveren işçileri çıkarır mı bu durumda?
İşveren işçileri çıkarır mı? Mecbur çıkaracak. Ama e, çıkardığında bir karşılığında bir tazminatı gerekecek belki de. O tazminatın iş yeri iş yapmadan ödeyebilecek mi?
Ya da ücretli izni tercih eder mi?
Ücretli izine.
Evet.
Yani tercih eder mi? Eder yani. Neden etmesi? Karşılığında olursa eder yani.
Peki ülkemizde üç nokta yedi milyon çalışana otuz milyar T L kısa çalışma ödeneği ödendi. Oysa beş milyon Suriyeli, Suriyeliye yaklaşık elli milyar dolar kaynak tüketildi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani düşüneceğimiz bir şey bununla alakalı benim bir <laughs> düşüncem yok yani. Pek de düşünmedim zaten. Ondan dolayı cevabım yok.
Peki teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Kısa çalışma ödeneğinden faydalandınız mı?
Hayır.
Ee, Mart sonunda bu uygulama sona erecek. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet. Ee, zaten devlet yeterince herkesin arkasında olduğu gibi yine elinden geleni yaptı. Zaten her yer açılmaya başladı yavaş yavaş. O yüzden bitmesinde
Peki bu ödenekler devam ettirilmeli mi?
bence şu anda gerek yok. Sonuçta her yeri açtıkları için herkes işine geri dönüyor yani yavaş yavaş.
Peki bu her yerin açılması işsizliğin önüne geçebilecek mi? Ya da işverenin işçiyi çıkarmasının bu durumda?
Ya işsizliğin önüne geçilmez. Çünkü şöyle alttan gelen yeni bir nesil var. İş beğenmeyen bir nesil var. Ya böyle çok nasıl diyeyim? Gençler her şeyi böyle bir anda olsun istiyorlar ama maalesef yani. İşsizlik o yüzden pek yok olmaz.
Peki ülkemizde üç virgül yedi milyon çalışana otuz milyar T L kısa çalışma ödeneği ödendi. Oysa beş milyon Suriyeliye yaklaşık elli milyar dolar kaynak tüketildi. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Sonuçta onlar da bir insan yani. Vatanından bir saldırıdan kaçmışlar, bir sığınmışlar yani. Tabii ki de bakmak zorundayız yani. Dinimizde de böyle emrediliyor.
Peki teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Merhabalar, kısa çalışma ödeneğinden faydalandınız mı?
Ha, kısa Aaa, işten çıkarken almıştım.
Süreç nasıl oldu? Pandemi döneminde mi?
Evet, iki bin iki bin iki bin yirmide evet, mart ayında, eee, iş yerimiz kapandı. Ben de burada çalışıyordum turizmde. Ama iş yerimiz kapanınca tabii altı ay alabildim yani ama onun dışında hiç alamıyorum.
Şu an almaya devam ediyorsunuz ama değil mi?
Yok hayır alamıyorum. Çünkü patron beni işten çıkardı.
Kısa, kısa çalışma ödeneği e, sona erdi.
Gene evet.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi durum iyi değil yani. Çok kötü.
Peki işverenler işçileri çıkarmaya devam eder mi?
Yani bu gidişle böyle giderse tabii ki eder. Aynen. Maalesef.
E, ya da ücretli izin görebilirler mi?
Benim işte o çalışan şirkete bağlı. Onu ben bilemem. İşverene bağlı.
Ülkemizde üç virgül yedi milyon çalışana otuz milyar T L kısa çalışma ödeneği ödendi. Oysa beş milyon Suriyeliye yaklaşık elli milyar dolar kaynak tüketildi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
O konuyu pek bilemeyeceğim de. Pek o konuyu bilemiyorum.
Peki, teşekkür ederim ben size. Merhaba, kısa çalışma ödeneği aldınız mı?
Hayır.
Ee, Mart itibariyle sona erdi.
Şimdi ben Antalya'dan geldim buraya da. Yeni geldim buraya. Ee, şey mi, röportaj mı?
Evet.
Dinliyorum.
Ee, Mart sonu itibariyle sona erdi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani hiçbir bilgim yok. Yani hiç o bi- onlarla ilgili hiçbir bilgim yok. Yurt dışındaydım, buraya yeni geldim. Antalya'dan İstanbul'a geldim.
Antalya'dan İstanbul. Neredeydiniz?
Ant şey Almanya'daydım. Berlin'de.
Almanya'da işçilere karşı nasıl bir formül uygulanıyor şu an?
Burası daha güzel.
Türkiye daha güzel.
Evet.
Peki.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, sağ olun.
Merhabalar. Kısa çalışma ödeneğinden faydalandınız mı?
Yok. Ben çalışmıyorum. İşletmeciyim ben burada.
Ee, peki kısa çalışma ödeneği Mart sonuyla sona erdi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bir fikrim yok.
Ee, peki sizce devam ettirilmeli mi kısa çalışma ödenekleri?
E bir üç ay daha olsa çok iyi olur. Çok rahatlama olur. Üç ay daha gerekiyor. İhtiyaç var yani.
Peki siz de patronsunuz. Ee, bu konuda işçileri çıkarmaya tercih eder mi diğer patronlar?
Etmemesi lazım ama eden de var yani.
Ücretli izin olabilir mi?
O biraz mantıklı olabilir yazın. Uygundur yani.
Peki ülkemizde üç virgül yedi milyon çalışana otuz milyar T L kısa çalışma ödeneği ödendi. Oysa beş milyon Suriyeli'ye, Suriyeli'ye yaklaşık elli milyar dolar kaynak tüketildi. Bu konuda bir fikriniz var mı?
Ya ikisi birbirinden ayrı bir farklı konu ya. Biri on yıllık mesele, diğeri de iki yıllık mesele. Birbirine karışmamak lazım.
Peki, teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Hayırlı günler.
Kısa çalışma ödeneği aldınız mı?
Evet aldım, alıyorum.
Ee, geçen seneden beri mi?
Nisan'da izne çıktım. Mayıs'tan beri alıyorum.
Ee, Mart ayı sona erdi. Mart ayı ile birlikte kısa çalışma ödenekleri sona erdi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Devam etmeli miydi?
Nisan'da alacağız biliyorum ama
İlk haftasında alacağız, alacaksınız.
alacağım. Benimki T C kimlik numarasına göre ayın dokuzundan dokuzuna.
Peki süreç olarak devam etmeli miydi?
Şu pandemi döneminde her yer kapanıyorsa Ramazan'da tabii ki devam etmeli. Yani çünkü ben yemek sektöründe çalışıyorum. Şu anda iş yerim e, bir aylığına yine kapanacak Ramazan dolayısıyla ayın on ikisinde. E, tabii ki ödenek sağlanmalı. Ne yapacağız biz evde? Ne yiyeceğiz açıkçası?
Peki işçiler işçi çıkarmayı mı tercih eder yoksa ücretli izni tercih edebilir mi?
Vallahi şu anda ya çıkarılmış gibi bir şeyiz aslında. Çünkü ben e, S G K'dan yararlanmıyorum. Çünkü sigortam yatmıyor. Nisan'dan beri sigortam yatmıyor. İzinliyim. Yani çıkarmış gibi bir şeyler. Sadece devletten ödenek alıyorum.
Ülkemizde üç virgül yedi milyon çalışan otuz milyar T L kısa çalışma ödeneği ödendi. Oysa beş milyon Suriyeliye yaklaşık elli milyar dolar kaynak tüketildi. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Siyasi işlere girmek istemiyorum da tabii hakkımızın da yenmesini istemiyorum açıkçası.
Merhabalar, kısa çalışma ödeneği Mart sonuyla sona erdi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne düşüneyim, almadığımız için fark etmiyor.
Almadınız. Peki e, ödenekler devam ettirilmeli mi ülke genelinde? İşsizlikler artabilir çünkü bu konuda.
Tabii devam etmeli.
Peki ülkemizde üç virgül yedi milyona çalışan otuz, çalışan otuz milyar T L kısa çalışma ödeneği ödendi. Oysa beş milyon Suriyeliye yaklaşık elli milyar dolar kaynak tüketildi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Valla onları getirenlere sor.
Peki, teşekkür ederim. Merhabalar, kısa çalışma ödeneğinden faydalandınız mı?
Yok, hayır.
Ee, Mart sonu itibariyle sona erecek. Sizce devam ettirilmeli mi?
Yani şu anda işsiz olanlar var. Otel otel gibi çalışanların hepsinin onlar için çok çok faydalı olur ama biz şu anda çok şükür çalışıyoruz. Bizim için bir ihtiyacımız yok ama işini kaybedenler için devam ettirilmesi gerekiyor.
İşsizlik daha da artar mı? Önümüzdeki yıllar için.
Yani virüsün durumuna göre virüs eğer ki biterse her şey eskiye döner ama zaman alır. Yani bu yılı da kayb yani bu yılda herhalde gitti gibi gözüken. Belki yazdan sonra bir ihtimal bu bölgeleri için turist gelirse, yani uluslararası uçuşlar rahatlarsa o zaman daha rahat ederiz. Ama komple fabrikalar şunlar bunlar her şeyin yerine gelmesi biraz zaman alır.
Kısa çalışma ödeneği sona erdiğinde patronlar başka bir tercih önerebilir mi? Mesela ücretli izinler.
Vay üstadım, hiç öyle bir şey hani düşünmedim. Yani şimdi açıkçası herkes hani kendi derdiyle boğuştuğu için. Benim için hani şu anda hani öyle bir şey hani diyemeyeceğim ama insanların işten çıkartılmaması lazım. En kötü sigorta ücretlerinin alınmaması gerekiyor. Yani işverenleri sigorta primlerini ödemelerinden muaf tutarlarsa belli bir dönemde daha iyi olur.
Ülkemizde üç virgül yedi milyon çalışan otuz milyar T L kısa çalışma ödeneği ödendi.
Evet.
Oysa beş milyon Suriyeli vatandaşa elli milyar dolar kaynak tüketildi. Bu konuda bir fikriniz var mı?
Kısa vadeden bakarsak yanlış, uzun vadeden bakarsan zaruriyet.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olasın. Kısa çalışma ödeneği Mart sonu itibariyle sona eriyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ona bir şey diyemeyeceğim. Yani piyasanın açılması lazım o ödeneğin son bulması için ama piyasada hiçbir açılma yok.
Peki devam ettirilmeli mi kısa çalışma ödenekleri şu süreçte?
Şu süreçte devam ettirilmeli. Hiç olmazsa Ramazan'ın bayramı geçinceye kadar.
Peki işten çıkarılmalar, işsizlikler olur mu?
Olacak herkesi.
Peki ülkemizde üç virgül yedi milyon çalışana otuz mil-, otuz milyar T L kısa çalışma ödeneği ödendi. Oysa beş milyon Suriyeliye yaklaşık elli milyar dolar kaynak tüketildi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Devlet sağ olsun. Başka bir şey demeyeceğim. Yani kendi vatandaşım açken başkasını doyurmak benim pek kafama yatan bir şey değil. Yani burada beş milyon aşağı yukarı Suriyeli var ve her türlü imkanı senden benden daha fazla sahipler şu anda. Herhangi bir devlet kapısına veya hastaneye gittiğimiz zaman. Bu da bizleri rahatsız ediyor normal şartlarda. Ama yapacak bir şey yok. Devletin politikası. Onun için bir şey diyemeyeceğim. Devlet demeyeyim de hükümetin politikası daha doğrusu.
Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.